Merhaba arkadaşlar, kanalımın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel karelerimizi topladık. Umarız hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımızdan çok güzel karelerimiz geldi arkadaşlar. Birlikte gittikleri düğünde öyle bir dans ettiler ki herkesin dikkatini yine üzerlerine çekmeyi becerdiler değerli izleyicilerim. Umarım sevilen oyuncularımızın birlikteliğini sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar.